Herkese esenlikler diliyorum. Ben Almanca öğretmeni Mehmet Küçükyıldız. Kanalım Haydi Almanca Öğren'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kanalımda sizlerle datif konusuna devam edeceğim. Fakat datif konusunun nesine devam edeceğimizi hemen paylaşalım. Dativ der Possessivpronomen yani aitlik zamirlerin e halini öğreneceğiz bugün. Ich, ben demekti arkadaşlar. Bana ait bir şeyden bahsedeceksem, benim diyeceksem mein'i kullanıyordum. Şimdi datifte bundan bunu nasıl kullanacağız ona bakalım. Meinem Vater, babama, meiner Mutter, anneme, meinem Kind, çocuğuma, meinen Kindern, çocuklarıma. Ne yaptım arkadaşlar? Türkçe'de de ismin e halinde kullandım bunları. Peki ismin e halini nasıl yaptığımızı hatırlayalım. Der artikeli bakın dem'e dönüşüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ne yapıyorum? Mein, nem. Buradaki dem'in e m'sini ne yaptım? Mein'e yapıştırdım. Bana ait bir şeyden bahsederken babama diyorum. Die artikeliyle die Mutter mesela der'e dönüşüyor arkadaşlar. Meiner Mutter dediğimde bakın mein'e ne yaptım? Bu der'i ekledim arkadaşlar. Meiner Mutter, anneme. Das Kind dem Kind'e dönüşüyor. Yani das dem'e dönüşüyor arkadaşlar. Meinem Kind, çocuğuma. Ve die artikel den'e dönüşüyordu arkadaşlar hatırlarsanız. Ve ismi sonuna neye geliyordu? Meinen Kindern dedim. Ne yaptım? Buradaki e'neyi mein'e yapıştırdım ve sonuna ne ekledim. Şimdi cümle içerisine bakarsak daha iyi anlayacağız. Datif sorumuz wem. Yani kime sorusu bakın. Wem kime demek. Wem vertraust du? Kime güveniyorsun? Bakın vertrauen fiili du'ya göre çektim. Wem vertraust du? Kime güveniyorsun? Diyor ki ich vertraue meinen Eltern. Ebeveynlerime güveniyorum. Bakın cümlem ich'le başlıyor. Öznem ich. Fiilim vertrauen ne yapıyor? Ich'e göre çektik. Vertraue dedik. Ich vertraue. Vertrauen fiili datif istediği için buna dikkat ediyorum. Datife çevireceğim ismin halini. Ich vertraue meinen Eltern. Bakın mein ich'ten geliyor. Ee, ona ait olduğunu söylüyor. Benim diyor yani. E ne nereden geliyor? Die artikeli, e, Eltern'ın die artikeli çoğuldur arkadaşlar. Ne yapıyor? Onu den'e dönüştürüyor. Ve onu ne yaptık? Buraya yapıştırdık. Ebeveynlerime güveniyorum. Cümle devam ediyor. Ich vertraue meinem Vater. Bakın ne yapıyor? Babama güveniyorum diyor. Ee, burada yine öznem ich olduğu için e, fiilimi yine e, ich'e göre çektim. Ich olduğu için öznem mein dedim. Benim yani.
Vater'in artikeli der olduğu için Datifi dem'e dönüştü. Ne yaptık arkadaşlar? Mein'e ekledik olduk. Meinem dedim. Babama güveniyorum. Anneme güveniyorum diyor sonra da. Ich vertraue meiner Mutter. Bu mein nereden geliyor? İch'e ait olduğu için. E R nereden geliyor? Die Mutter'de der'e dönüştü. Dativ'de. Meiner Mutter. Anneme güveniyorum. V demiş. Das artikeli bir şey geliyor arkadaşlar. Das ne alıyordu? Dem'e dönüşüyordu Dativ'de. Ne yaptık onda? İch'e ait olduğu için mein dedim. Ve Dativ dem'e dönüştüğü için bu dem'in E M'sini mein'e yapıştırdım. Ne dedim öyleyse? Ich vertraue meinem Vater, babama, meiner Mutter, anneme und meinem Kind ve çocuğuma güveniyorum dedim. Evet arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken aitlik zamiri özneme bakıyorum. Ich, o yüzden mein. Hepsinde mein'i görüyoruz arkadaşlar. Değişen ne var? Artikellerin e, renklerine de dikkat ederseniz çoğulda den olduğu için meinen, der'de dem olduğu için meinem, e, die'de der olduğu için meiner, das da dem olduğu için meinem oldu arkadaşlar. Peki devam edelim. Du sen demekti. Dein senin demek. Çekimde bakın yine aynı şeyi yapacağız. Deinem der artikeller için. Deiner die artikeller için. Deinem das artikeller için. Deinen artı ismi sonuna ne? Çoğul die'lerde. Daha net anlayalım. Hörst du deinem Boss zu? Zuhören arkadaşlar. Zuhören, onu öğrenmemize fayda var. Dinlemek. Hörst du deinem Boss zu? Patronunu dinler misin? Diye soruyor. Bakın du'ya ait bir şeyden bahsediyor. Dein dedi. O yüzden ne yaptı? Boss'un artikeli de der olduğu için zuhören datif istediğinden der'i ne yaptı? Dem'e çevirdi. Deinem birleştirdi onları. Patronunu dinler misin? <clears throat> Bakın soru cümlede fiil başta olduğu için evet hayır sorusu. Ja, ich höre ihm zu. Evet, onu dinlerim. Erkeklerde ne yapıyorduk? Ihm diyorduk. <clears throat> Zaten şu iki mi kendi belli ediyor. Soru devam ediyor. Hörst du deiner Frau zu? Eşini dinler misin diye soruyor. Die artikeli ne oldu arkadaşlar? Den'e dönüştü. Deine eklendi. Deiner oldu. Peki. Ja, ich höre ihr sehr oft zu. Evet, onu sıklıkla din, e, dinlerim diyor. Onu derken bayanlarda ne yapıyoruz? Ihr diyoruz bakın. Deiner'deki R'de, buradaki ihr'deki R'de kendini belli ediyor zaten.
Und hörst du deinem Kind zu? Çocuğunu dinler misin diye soruyor. Sen çocuğunu dinler misin? Ee, ne yaptık arkadaşlar? Yine dein, senin, sana ait olan. E, das artikel dem'e dönüştüğü için dem'e yapıştırdık bunu. Deinem oldu bakın. Peki cevaba bakalım. Leider, maalesef. Ich höre ihn nicht so oft. Onu sıklıkla duymuyorum diyor. Ne yaptı? Ihm dedi. Neden? Das artikelinde onu derken e, ihm diye hitap ediyoruz arkadaşlar. Gönderme yapıyoruz. Burada önemli olan du'ya ait bir şeyden bahsediyorsak dein'i kullanıyoruz. Bu ait olan şeyi datife çevireceksek eğer der artikeli, der artikeli ise deinem, die artikeli ise deiner, das artikeli ise deinem diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Er o demekti. Kimler için? Erkekler için. İngilizceki he gibi düşünün. Hemen bir erkeğe ait bir şeyden bahsedeceksem sein'i kullanıyorum arkadaşlar. Datifte ne olacak? Bir öncekinden farkı yok arkadaşlar. Sein'e datifleri e, çekimleri ekliyorum. Der artikellerde seinem, die artikellerde seiner, das artikellerde seinem, çoğul de seinen ve ismi sonuna ne geliyordu? Onu da inceleyelim şöyle. Hilft der Mann seiner Familie? Adam ailesine yardım ediyor mu? Yardım etmek fiili arkadaşlar neymiş? İsmin e halini istiyormuş ve fiil başta bir soru, yani evet hayır sorusu. Bakalım evet mi hayır mı? Evet, ja diyor. Ja, er hilft seinem Sohn bei seinen Hausaufgaben. Evet, o oğluna ev ödevlerinde yardım ediyor diyor. Bakın er dediği için sein. Bir erkeğe ait bir şeyden bahsediyorsam sein diyorum arkadaşlar. Bu em nereden geldi? Sohn'un artikeli erkek olduğu için zaten der olduğu için neye dönüşüyor helfen fiili datif istediği için? Dem'e dönüşüyor. Ne yapıyorum? Sein'e ekledim onu. Peki devam edersek Er hilft seiner Frau in der Küche. Bakın devamında ne diyor? O eşine mutfakta yardım ediyor. Sein e, hanım ona ait olduğu için ve erkeğe ait olduğu için sein, e, artikel die olduğu için datife dönüşünce seiner oluyor arkadaşlar. Ne dedi? Evet, oğluna ödevlerinde ve eşine mutfakta yardım ediyor. Das'la ilgili bir şey gelecek şimdi. Das artikelle ilgili. Er hilft seinem Baby beim Füttern. E, bebeğine beslenirken yardım ediyor. Bebek erkeğe ait olduğu için bakın burada sein demiş. Artikel das olduğu için ve helfen fiili datif istediği için das dem'e dönüştü. Hemen bunu ne yaptık? Sein'e yapıştırdık.
Son olarak da çoğul görelim. Er hilft auch seinen Eltern. Ne yapıyor? Aynı zamanda ebeveynlerine de yardım ediyor. Burada ne oldu? Çoğul değil, seinen oldu. Eltern'ın sonunda zaten ne olduğu için ekstra bir neye gerek yok. Özetlersek er'e ait olan şeylerden bahsettiğimde sein, sein, sein dedim. Ama e, der artikelli bir şeyi Dativ'e çevirdiğinde seinem, die de seiner, das da seinem ve çoğul die de seinen artı sonunda ne. Tabi burada Eltern olduğu için ne var zaten arkadaşlar. Gerek yok ikinci bir neye. Şimdi bir bayana ait bir şeyden bahsedeceğiz. Bir bayana ait bir şeyden bahsederken ihr deriz. Onun derken, ona ait derken yani. Bakın ihre yine aynı çekimler. Der de ihrem, die de ihrer, das da ihrem, çoğul die de ihren ve sonra neye geliyor arkadaşlar. Yani ihre datif çekimleri ekliyorum. Peki wem ähnelt sie? O kime benziyor? Yani o kız kime benziyor? Wem ähnelt sie? Hemen cevabımıza bakalım. Sie, o, ähnelt ihren Eltern. O ebeveynlerine benziyor. Nämlich ihrem Vater und ihrer Mutter. Yani babasına ve annesine. Bakın baba kıza ait olduğu için ihr ama ihrem oluyor. Neden? Çünkü ähneln datif istediği için der artikeli Vater'in ne oluyor? Dem'e dönüşüyor. Ne yaptı? Ihrem oldu. E M'yi ihre ekledim. Anne e, kıza ait olduğu için ihr ama artikel die olduğu için ve die datifte der'e dönüştüğü için ihrer yani ihre bunu ekledim. Ihre blauen Augen ähneln ihrem Vater. Mavi gözleri babasına benziyor dedi. E, und die Haare ihrer Mutter ve saçları annesine. Ne yaptık arkadaşlar? Sie'ye ait bir şeyden bahsederken ihr, ihr, ihr dedik. Ama artikellerine dikkat ediyoruz. Kim benziyor? Baba, kime benziyor? Babasına benziyor derken ihrem Vater. Annesine benziyor derken ihrer Mutter. Çünkü der artikel dem'e dönüştü. Ihre yapıştı burada. Ihrem oldu. Die artikel der'e dönüştü. Ihre yapıştı. Ihrer oldu. Peki das artikelli bir şeyden bahsederken o derken es yani İngilizceki it gibi düşünebiliriz bunda. Sein kullanıyoruz arkadaşlar. Er'deki gibi. Çekimleri de aynı. Ne yapıyoruz? Der'de seinem, die'de seiner, das'da seinem, çoğul die'de seinen ve sonunda ne? Örnek cümlelerle bakalım. Ähnelt das Baby seinem Vater? Bebek babasına benziyor mu diye sordu. Şimdi fiil başlı soruda evet hayır sorularıydı. Bakalım evet mi hayır mı? Nein, hayır. Nein, es ähnelt seinem Vater nicht so sehr. Hayır, o babasına o kadar benzemiyor.
Bakın es'e ait olduğu için sein diyoruz arkadaşlar. Es'e ait olduğu için sein. Babadan bahsettiği için, Vater'den bahsettiği için der'i ne yapıyorum? Ähneln'den dolayı datif istediği için dem'e dönüştürüyorum. Ve bu dem'in E M'sini ne yapıyorum? Sein'e yapıştırıyorum. Hayır, babasına o kadar benzemiyor. Es ähnelt mehr, daha çok kime benziyormuş bakalım. Es ähnelt mehr seinem Opa. Dedesine benziyormuş. Und seine Augen ähneln ve gözleri seiner Oma. Ninesine benziyormuş gözleri de. Bakın ne yaptık? Sein'e ait olduğu için, pardon, das yani es'e ait olduğu için hep sein, sein, sein kullandım. Aitlik zamiri. Ama aitlik zamiri neye ekliyorum arkadaşlar? Sein'dan sonra gelen artikeli datife çevirip e, o ekleri ne yapıyorum? Sein ekliyorum. Seinem Vater, seiner Mutter diyorum. Neden? Ähneln, benzemek, birine benzemek, ismin e halini istediği için. Devam edersek çoğula geldik. Wir, biz demek. Unser bizim demek. Ne yapacağız? Unser'a yine datif eklerini ekleyeceğiz arkadaşlar. Unserem der artikelinde, unserer die artikelinde, unserem das artikelinde, unseren artı ne ismi sonunda ne olacak? Çoğullarda çoğul değil. Hemen Wem verdankt ihr eure Zukunft? Geleceğinizi kime borçlusunuz? Verdanken borçlu olmak. Birine borçlu oluruz arkadaşlar. İsmin e hali olduğu için sonunda wem bakın. Wem verdankt ihr eure Zukunft? Geleceğinizi kime borçlusunuz? Wir verdanken unseren Eltern unsere Zukunft. Biz geleceğimizi ailemize, ebeveynlerimize borçluyuz diyor. Cümleyi devam ediyor. Wir verdanken unseren Eltern unserer Schule unsere Zukunft. Geleceğimizi ebeveynlerimize, okulumuza borçluyuz dedi. Son olarak da wir verdanken unseren Eltern, unserer Schule und unserem Land unsere Zukunft. Biz geleceğimizi ebeveynlerimize, okulumuza ve ülkemize borçluyuz diyor. Bakın çoğul de ne yaptı? Bize ait wir, unser, bizim dediği için unser'i kullanıyor bakın her yerde. Ee, ebeveynlerimize, okulumuza, ülkemize diyor. Peki bu E nereden geliyor? Eltern çoğul olduğu için die, den'e dönüştü. Hemen unser'e yapıştırdım. Tekil die, der'e dönüştüğü için unser'e hemen ne yaptım? Der'in E R'sini yapıştırdım. Unserer Schule. Das'ın e, dem'e dönüştüğünü biliyoruz arkadaşlar. Ne yaptık? Unserem Land dedik. Unsere dem'i yapıştırdık unsere. Peki geleceğimizi ailemize, ebeveynlerimize yani okulumuza ve ülkemize borçluyuz dedi. Şimdi bir sonra Ihr, siz, euer, sizin. Şimdi şöyle açalım. Şimdi burada euer görüyoruz arkadaşlar. Ama burada U'dan sonra E görmüyoruz. Tamam, bunu unutmayalım. Euer e, yalın haldeyken bu E sesini göreceksiniz arkadaşlar. Ama herhangi bir çekim eki geldiği anda bu E sesini, U'dan sonraki E sesini, şuradaki U'dan sonraki E sesini görmeyeceksiniz. O yüzden ne diyeceğim? Der artikellerde eurem, die'lerde eurer, das'larda eurem, çoğul die'de euren ve ismi sonuna ne gelecek? Burada nutuk atıyoruz diyelim ki Wem verdankt ihr eure Zukunft? Siz geleceğinizi ki, e, kime borçlusunuz? Ihr verdankt euren Eltern, eurer Schule und eurem Land eure Zukunft. Siz geleceğinizi ebeveynlerinize, okulunuza ve ülkenize borçlusunuz diyor. Peki ihr olduğu için euer, bakın arkadaşlar e, aitlik zamiri. Ama ne yapıyor? Eltern çoğulun datif halini eklemiş, euren demiş. Die Schule'nin datif hali der oldu, die der'e dönüştüğü için euer olmuş. Das demir için eurem olmuş. Yani aitlik zamiri euer ama çekimler isimlerden geliyor. Evet arkadaşlar, özetleyecek olursak şöyle bir şey yapalım. Tabelada görelim. Şimdi artikellerin değişimini bilmemiz kesinlikle şart. Datifte yani ismi ne halde der dem'e dönüşüyordu. Die der'e dönüşüyordu. Das dem'e dönüşüyordu. Çoğul die den oluyordu. Bir de ismi sonuna ne geliyordu. Şimdi bir cümle kurarken ich helfe yardım ediyorum. Ich vertraue güveniyorum. Ich glaube e, inanıyorum. Ich folge takip ediyorum gibi fiiller gelirse datif kullanmamız gerekiyor. Şimdi enteresanlığı şurada. Ich helfe meinem Vater. Ich helfe meinem Vater. Babama yardım ediyorum diyor. Ich vertraue meinem Vater. Babama güveniyorum diyor. Ich glaube meinem Vater. Babama inanıyorum diyor. Ich folge meinem Vater. Babamı takip ediyorum diyor. Bakın ilk üç fiilim e, yardım etmek, e, efendim söyleyeyim, güvenmek ve inanmak e halini isterken Türkçe'de folgen fiili i halini istiyor. Ama Almanca'da ne yapıyor? Datif istiyor, e halini istiyor. Bu nedenle fiilleri öğrenirken hangi fiilin ismin hangi halini istediğini öğrenmenizde fayda var. Özellikle istisna olanlar, yani mesela folgen fiili takip etmek, birini değil de birine takip etmek Almanca'da. Peki özetleyelim şimdi.
Ich helfe meinem Vater dedi. E, babama yardım ediyorum. Ich helfe deinem Vater. Babana yardım ediyorum. Ich helfe seinem Vater. Babasına yardım ediyorum. Bir erkekten bahsediyor ama. Bir erkeğin babasına yardım ediyorum. Ich helfe ihrem Vater. Bir bayanın babasına yardım ediyor. Ich helfe seinem Vater. Artikel das olan birine yardım ediyor. Yani çocuğun babasına yardım ediyor olabilir burada. Ich helfe unserem Vater. Babamıza yardım ediyorum. Ich helfe eurem Vater. Sizin babanıza yardım ediyorum. Ich helfe ihrem Vater. Onların babasına yardım ediyorum. Ne yaptık arkadaşlar? Mein, dein, sein, e, unser, euer, ihrem'e e, datifin e, derdeki dem'e dönüştüğü için datifin çekimini yapıştırdım. Ne, ne dedim? Meinen dedim, deinen dedim, seinem dedim. Bu şekilde gittim. Die'de de bakıyorum. Aynı şeyi yapıyorum. O yüzden fazla e, uzatmayacağım. Meiner, deiner, seiner şeklinde gidiyor. Das da derle aynı olduğunu hatırlayalım. Meinem, deinem, seinem Kind. E, çoğullarda meinen Kindern, meinen Eltern, meinen Geschwistern, kardeşlerime diye hitap ediyor. Yani kısadan ise aitlik zamiri artı datif çekim yapmak zorunda kalıyoruz. Ne zaman? Bu tarz datif isteyen fiiller varsa e, cümlemizde. Aitlik zamirlerin e halini e, burada bitirmiş olduk. Gelecek dersimizde görüşmek üzere. Sizlere ne diyorum arkadaşlar? Tschüss diyorum. Kendinize iyi bakın.